Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Fonksiyonun son videosuyla karşınızdayım. Elbette ki bu konu olarak son video. Sizlere karışık örnekler, çıkmış soruları, yeni nesil soruları daha sonrasında çözeceğim. Şimdi arkadaşlar sırada fonksiyonlarda 4 işlem var. Fonksiyonlarda 4 işlem A kesişim B boş kümeden farklı olmak üzere F fonksiyonunuz A'dan R'ye, G fonksiyonunuz B'den R'ye tanımlansın. F artı G dediğinde, F eksi G dediğinde, F çarpı G dediğinde, F bölü G dediğinde dördünde de arkadaşlar yani F ve G ile işlem yapmak istiyorsanız bu fonksiyonların tanım kümelerini kesiştirmeniz gerekir. Yani A kesişim B, gördüğünüz gibi tanım kümesi A kesişim B, A kesişim B, A kesişim B ve A kesişim B. Değer kümeniz de R'ye kadar. Eğer F artı Gx'in tanım kümesini kesiştirdiyseniz sonrasında F artı Gx'i Fx artı Gx şeklinde, F eksi Gx'i Fx eksi Gx şeklinde, F çarpı Gx'i Fx çarpı Gx şeklinde, her x eleman A kesişim B için paydanız yani Gx fonksiyonunuz sıfırdan farklıysa F bölü G yine A kesişim B'den reel sayılara ve F bölü Gx Fx bölü Gx şeklinde ifade edilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. özelliğim C eleman R. Yani reel sayılardan alınan herhangi bir C elemanı için C çarpı F A'dan R'ye ve C çarpı Fx, Fx'i bu C sabit sayısıyla çarpmanızla oluşur. N pozitif tam sayı olmak üzere herhangi bir fonksiyonun n'inci kuvvetini alıyorsanız A'dan R'ye bunun fx'in fonksiyonun n'inci kuvvetini almanızla aynı şey olduğunu bilin arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili örneklerime başlayayım. İlk örneğim f fonksiyonum reel sayılardan reel sayılara fx x kare artı 2x g r'den r'ye gx 3 eksi x kare olmak üzere f artı gx fonksiyonunu bulunuz. F artı gx dediğiniz fonksiyon arkadaşlar özelliğinden de yazdığım gibi fx artı gx fonksiyonudur. Fx dediğin fonksiyon x kare artı 2x, gx dediğin fonksiyon 3 eksi x kare, eksi x kare ile artı x kare gittiği için benim f artı gx fonksiyonum 2x artı 3'tür diyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, örnek 127. F fonksiyonunuzun tanım kümesi eksi 1, 0, 1 R ile ve fx 3x ile tanımlı. G fonksiyonunuz 0, 1, 2'den R'ye, gx x eksi 1 ile tanımlı. Fonksiyonları veriliyor. Buna göre f eksi g fonksiyonunun görüntü kümesini bulunuz. Şimdi arkadaşlar işlem yapabilmeniz için tanım kümelerinin kesiştirilmesi gerekir. F fonksiyonunuz eksi 1, 0, 1 yani tanım kümesi böyle. G fonksiyonunuzun tanım kümesi 0, 1, 2. Yani arkadaşlar ben eksi 1, 0, 1 tanım kümesiyle 0, 1, 2 tanım kümesini kesiştirmeliyim. Burada da ortak olanlar 0 ve 1'dir diyoruz. Bu durumda f eksi g fonksiyonunun tanım kümesi yani f eksi g 0'ı araştıracağım. Bir de f eksi g 1'i araştıracağım. F eksi g 0, f0 eksi g 0'dır. F0 dediğim değeri f fonksiyonunda x gördüğüm yere 0 yazıyorum. 3 çarpı 0'dan 0 eksi g0 x gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 eksi 1'den eksi 1, 0 eksi eksi 1'den doğru cevap 1. F1 eksi G1, F1 dediğim değer 3 çarpı 1'den 3 eksi G1 dediğim değer 1 eksi 1'den 0. 3 eksi 0'dan 3 geldi. O zaman f eksi g fonksiyonunun görüntü kümesi 1,3'tür diyeceğiz arkadaşlarım. Evet, 128. örneğim. F fonksiyonum 2'ye eksi 6 virgül 3'e 9 fonksiyonu veriliyor. Buna göre 5f fonksiyonunun eşitini bulunuz. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonunun tanım kümesi gördüğünüz gibi ilk bileşenler yani 2 ve 3. O zaman f fonksiyonunun tanım kümesi 2'ye 3 olduğuna göre 5f fonksiyonunun da tanım kümesi 2'ye 3'tür arkadaşlar. Şimdi sizden 5f fonksiyonunun eşitini sorduğu için 5f 2 yani 5 çarpı f2 nereye gitmiş? Eksi 6'ya eksi 30. Bir de 5f 3'ü istiyor. 5 çarpı f3 9'a gitmiş. 45. O zaman arkadaşlar 5f fonksiyonunun eşiti 2 virgül eksi 30 Başka 3,45'tir. Yani eşiti budur diyoruz arkadaşlarım. Evet, 129. örneğim fx x kare artı x, x birden küçük ise x eksi 1 x birden büyük ya da eşit ise gx fonksiyonum x küp artı 2x eksi 3 olduğuna göre f çarpı g eksi 1 artı f kare 3 fonksiyonunun işleminin sonucunu bulunuz. Şimdi eksi 1'i soruyor. Eksi 1 için f eksi 1 çarpı g eksi 1 artı f3'ün karesini soruyor arkadaşlar. F eksi 1, f eksi 1 için eksi 1 birden küçük olduğundan eksi 1'in karesi artı eksi 1 yani 1 eksi 1'den 0 gelmiş olur. O halde f eksi 1 0 ise g eksi 1'e hesaplamana gerek yok. Burası zaten 0'dır. Artı f3. F3 için 3 birden büyük eşit olduğundan 3 eksi 1'den 2, 2'nin karesi lazım. Yani 2'nin karesi 4. O halde benden istediği sonuç 4'tür diyeceğiz arkadaşlarım. Evet, 130. örneğim. F fonksiyonum reel sayılardan reel sayılara ve fx eşittir 2x eksi 3 şeklinde tanımlı. G fonksiyonum reel sayılardan reel sayılara 4 eksi x fonksiyonuyla tanımlı. Buna göre f artı gx fonksiyonunun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi arkadaşlar f artı gx reelden reele tanımlı olduğu için direkt fx artı gx diye toplayabilirim. Yani 2x eksi 3 artı 4 eksi x yani x artı 1 şeklinde. O halde arkadaşlar x artı 1'i arıyorsanız x yerine 0 verip y'nin 1 olduğunu, y yerine 0 verip x'in eksi 1 olduğunu görürsünüz. Yani x'i eksi 1 noktasında, y'yi de 1 noktasında kesen doğrunuz olmuş olur. Bu benim f artı gx fonksiyonum olmuş olur diyoruz arkadaşlarım. Evet, 131. örneğim. F fonksiyonum reel sayılardan reel sayılara fx eşittir x kare eksi 2x. G fonksiyonum reel sayılardan eksi 2 2 noktalarını çıkarttığımızdan reel sayılara gx x kare eksi 4. H fonksiyonum reel sayılardan eksi 2 2 noktalarını çıkarttığımdan reel sayılara ve hx'im f bölü gx olduğuna göre h fonksiyonunu bulunuz demiş. O halde f bölü gx dediğim fonksiyon arkadaşlar Neydi? Fx bölü gx'ti. Fx dediğim x kare eksi 2x'ti. Gx dediğim x kare eksi 4'tü. X parantezinde x eksi 2, x eksi 2 çarpı x artı 2, x eksi 2 ile x eksi 2'yi sadeleştirdiğimde x bölü x artı 2 gelmiş oldu arkadaşlar. Benden h fonksiyonunu istiyordu. Biz de x bölü x artı 2 diye bulmuş olduk. Evet, şimdi sırada iki nicelik arasındaki ilişki var. Arkadaşlar burada iki nicelik arasındaki ilişkiyi fonksiyon kavramını kullanarak vereceğiz. Şimdi 132. örneğimde demiş ki aşağıdaki şekilde bir noktadan başka bir noktaya giden bir hareketlinin zamana bağlı olarak almış olduğu toplam yolun grafiği verilmiştir. Zaman, alınan yol, alınan yol kilometre cinsinden birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Buna göre verilen kısımlarda hareketlinin hareketini inceleyiniz. Şimdi arkadaşlar ben biliyorum ki hız alınan yolun zamana oranıdır. O zaman arkadaşlar birinci kısım için konuşalım. Birinci kısımda. Şimdi burada hareketlinin birim zamanda hızını arttırarak hareket ettiğini söyleyebilirsin. Gördüğünüz gibi. O zaman ne diyeceğiz? Hareketlinin birim zamandaki hızını arttırarak hareket ettiği söylenebilir. Birinci kısım için bunu söyleyebilirim. Şimdi ikinci kısımdayım arkadaşlar. İkinci kısımda hareketlinin gördüğünüz gibi değerler artıyor fakat azalarak artıyor. Hızı azalıyor yani. O zaman hareketlinin birim zamandaki hızını azaltarak hareket ettiği söylenebilir. Evet arkadaşlar, sırada üçüncü kısım var. Üçüncü kısımda gördüğünüz gibi düz, yani alınan yol artmıyor. Alınan yol artmadığı için hareketlinin hareket etmediği söylenir. Hareketli Hareket etmez. Üçüncü kısımda neden? Alınan yol sabit. Yani yol alınmamış. Dördüncü kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi doğrusal ilerlemiş. Yani hareketlinin birim zamanda sabit hızla hareket ettiği söylenebilir. Evet arkadaşlar, şimdi sırada 133. örneğim var. Burada yandaki su bidonu sabit hızla su akıtan bir muslukla doldurulacak yukarıdan. Bidondaki suyun yüksekliğinin zamana göre değişimini gösteren grafik. Şimdi arkadaşlar öncelikle aşağısı dolacak. Şimdi musluk sabit hızla su akıttığına göre zamana bağlı olarak deponun şeklinden dolayı alt bölümde su yüksekliği yavaş artarken üst bölüme doğru su yüksekliği daha hızlı artacak. O zaman bunun grafiği arkadaşlar şu şekildedir. Şöyle kıvrımlı bir şekilde artar. Buraya zaman, buraya sıfır, buraya da su yüksekliği diyeceğiz arkadaşlar. Evet, 134. örneğim. Yandaki su deposu sabit hızla su akıtan bir muslukla doldurulacaktır. Depodaki suyun yüksekliğinin zamana göre değişimini gösteren grafik nedir arkadaşlar? X dedik, Y dedik. Şimdi öncelikle musluk sabit hızla su akıttığına göre deponun alt bölümünde birim zamanda yükselme daha hızlı olacağı için oval bir grafik olacak yine şu şekilde. Bunun alt kısmı ile burası aynı zaten. Daha sonra deponun üst bölümünde, yani şu kısmında, boru gibi görünen kısmında birim zamanda yükselme sabit olacağından doğrusal bir grafik olacak arkadaşlar. O zaman grafiğimiz bu şekildedir diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar son örneğim. Burada da yandaki havuz dolu iken sabit hızla su akıtan belirli bir yükseklikte bulunan B musluğu ve tabandaki A musluğu tarafından boşaltılacaktır. Depodaki suyun yüksekliğinin zamana göre değişimini gösteren grafiğini çiziniz. Şimdi arkadaşlar önce bir grafiğimi şöyle bir oluşturayım. Burası su yüksekliği.
Yine burası zaman, burası da orijin. Musluklar sabit hızla su akıttığına göre deponun üst bölümünde birim zamanda alçalma sabit olacağı için doğrusal bir grafik olur. Yani arkadaşlar ne olacak? Şöyle bir ifade olacak. Deponun alt bölümünde birim zamanda alçalma sabit olacağından doğrusal. Unutma. Üst bölümünde iki musluk açık olduğundan birim zamandaki suyun alçalması alt bölüme göre daha hızlı olacak. O zaman arkadaşlar şöyle yapabilirim. Bu da benim bu havuzun dolu iken sabit hızla su akıtan musluklarımı boşalttığındaki grafiğimin şeklidir arkadaşlar. Fonksiyonları artık bitirdik. Doya doya bol bol soru çözebilirsiniz. Hem TYT'de hem AYT'de soru gelen bir yer. Her şeyin temeli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çözdüğünüz soruları, anlamadığınız yerleri yorumlara ekleyebilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Matematikle kalın.